Türkiye'de ve dünyada talep gören ancak İzmir ve Ege bölgesinde bugüne kadar açılmamış eğitimleri bünyesine dahil etme vizyonuna sahip olan YÜSEM, yoğun üniversite sanayi işbirlikleri çerçevesinde kurumların ihtiyaçlarına yönelik özel eğitimler tasarlamakta, yerel yönetimlerle ortak projelerde yer almakta, uluslararası gelişmeleri izleyerek eğitim dünyasındaki tüm yenilikleri takip etmekte ve başarıyla uygulamaktadır. YÜSEM bünyesinde kurumsal eğitimlerin yanı sıra yaşayarak öğrenme ve toplumla iç içe olma faktörleri gözetilerek oldukça geniş bir yelpazede yazılım akademisi, gastronomi ve sanat eğitimleri ve genel katılıma açık ücretsiz seminerler ve eğitim programları düzenlenmektedir. YÜSEM, firmalardan büyük beğeni alan ve her düzeyde yöneticiye hitap eden farklı, modern ve özel tasarım programlarıyla şirketlerin daha başarılı bir performansa sahip olmaları için onlara gereksinim duydukları tüm eğitim ihtiyaçlarını tek çatı altında karşılayan güçlü bir eğitim ortağına kavuşma fırsatını sunmaktadır. YÜSEM, bünyesindeki bu farklı programlar yoluyla her yaşa ve kesime hitap ederek Yaşar Üniversitesi'nin olanaklarını etkin bir şekilde kullanmakta ve üretilen bilgiyi toplumla paylaşarak mutlu, verimli ve başarılı bireylerin yetişmesine destek olmaktadır.